F dokuz. Hayır, çalışmıyor.
Alt tab yap o zaman.
Hah, şimdi geldi.
Evet. Tali örsü.
Melee olamam bunda ama ya. Olabilir miyim lan?
Hadi ben bunu alayım ya. Oo saldırı.
Şunu alacağım.
Lan örs yapacağım ya. Güzel. Cana gidiyorum.
Git git.
Şuna gel, şuraya gel, şuraya gel. Gelebiliyor musun?
Bence iyiyim ama ölmez.
İyi misin?
Dalsak ölmezdik.
Cana gel, cana gel. Burada öl bari.
Ah, sikeyim. Helal. Ulan
Heh.
yirmi dakika flash atmak için bekledim bir daha. Mal gibi.
Yani yandın.
Yok yok, çok kötü oynadım.
Adam da heyelan varmış lan.
Oha. Ondan sonra niye ölmüyor bu?
Zaten zırh. Ay ambessasını ya.
Eee, ne alsam ya?
Mecbur bunu seçeceğim. Onun saldırı gücü ne abi?
Ben gold alacağım galiba ya. Hı?
Chat'i okuyor musun?
Hayır.
Niye?
Ne bileyim oğlum, o chatte ne var?
Oo. Aldım bunu. Oğlum çok iyi oynadık buraya ya. Ne alsam ki?
Hmm.
Draktharr varmış.
Hmm.
Draktharr alayım abi.
Gelmedi ya.
Şimdi. Değil mi?
İki tarafta kasacağız. Evet.
Kai'Sa gibi.
Cana gidiyorum. Gel cana gel. Cana gel. Cana gel.
Aşağıya gidiyorum, aşağıya gidiyorum.
Cana gel. Cana gel.
Aşağıdaki cana gidiyorum, aşağıdaki cana gidiyorum.
Heh. Tamam, pardon pardon pardon. Sorry. Örs alalım.
Şimdi ben ne alacağım?
Yetenek hızı alalım.
Şimdi ben ne almalıyım ya?
on sekiz. yüzde yüz elli. Büyü direnci.
üç yüz yirmi bir A D'm var oğlum. Ne oluyor lan? Aşağıdaki cana gidiyorum. Ha yok, can yokmuş lan aşağıda. Oha.
Geldim. <laughs> Aldım onu. Abi çok yakındı ya.
Oha. Oha.
Aa, abi bana hep...
Aha.
Aa, siktir. Oğlum çok kötü lan. Baksana benim hiç A P'm yok. Bunlar geldi bana.
Evet, evet.
Aa.
Sıkıntı.
Abi şaka mı bu?
Bu şaka mı? Of, bunlar sıkıntı be.
Güzel. Cana gittim. Cana aşağıdaki cana.
Canı alıyorum ben de.
Buraya gelecek. Hayır.
Ah.
Ne oldu lan? Oğlum adam giderse çok kötü. Gel buraya. Çok iyisin. Çok iyiyiz lan.
Hı?
Bir düşün, ben örslerle oynuyorum ha.
Ah oğlum ne oluyor lan?
Oha!
Hayda. E, A P'de gidebilirim o zaman ben.
Ya A P gitsen daha worth bence.
Allah Allah.
O nasıl geldi lan? Ha sen ş- Ha şundan geldi.
Gold aldım ya ben. Evet, evet.
Oğlum bunlar ne? Ben şimdi full canlısın ha.
Al siktir. Adama bak. Al siktir lan.
Can can can.
Oha. İki tane ulti attı bir de. Yukarıdaki cana gidiyorum. Sen de gel. Ha, bir tane kalmış zaten ya.
Aa siktir. Ben kaçtım da nereye gidiyorum amına? Öleceğim zaten.
Öldü o. Öldü. Öldü.
Aa yemedim lan. Şey yemedim. Gate'deyken yemedik. Oğlum nasıl öldüler ikisi birden?
Ha. Ha, öldüler. Yo, adam iki tane ulti attı zaten. Üçüncüyü de mi attı piç?
Evet, ikinciyi yemedim galiba ben. Zırh delme alıyorum.
İkinciyi yememişsindir. Eee, son iki buçuk.
yüzde kırk altı verdi, almam. Kankam varken niye alayım yüzde kırk altı yani?
Bir dakika.
Ben şu an nasıl bir hayvan?
Ha, bunlar çok sıkıntı ama ya. Direkt direkt koş, direkt koş, direkt koş hiç.
Tamam.
Blind.
Ya abi.
Ah.
Abi şaka gibi. Adamlar tek orada onlar var ha. Oyun bildiğin
Evet. Evet.
dahi mucit geldi. Efsunlu saldırılar geldi ama bende Word olmaz herhalde değil mi?
Hmm, bu geldi. Bu geldi. Ben şunu alacağım ya.
İğne deliğinden mevcut da olabilir.
Thread the Needle.
Oğlum şu bana yaramaz değil mi şu an? Bunlar. İkisi de yaramaz.
Ma ama şeyin ikisi de yaramıyor galiba. Apex Inventor yok, yaramıyor. Sen item almadın çünkü.
Evet. Neyse.
Hmm.
Hala bitmedi mi şu el ya?
Ya hadi abi ya. Üf.
Of. Ve saldırı gücü veriyor ya.
Ama saldırı gücünden kullanmıyorum işte. Artık A P kullanıyorum ya Marksmage ile birlikte.
Aa Tali örsü geldi.
To. Haydi.
Çok geç geldi ama olsun. Para veriyor ya. altı yüz yapıyor.
Rabadon mu alsam lan?
otuz, on yedi, on yedi, on beş.
Rabadon alayım bir şey almadan önce.
Hadi. yüzde otuz altı verdi lan kanka.
Hadi be.
Sonra.
Evet tabii ki.
Double çıktı, nitelik çıktıktan sonra.
Baba bu ne am?
Aldım onu ya.
<sighs>
Para alayım.
Bana şey, ha, bu bunu pas geçiyoruz zaten, tamam.
Ha iyi lan. Pas geçmem.
Ya para gelse şimdi.
Ee, kanka zafiyetin şeyi ne? İngilizcesi.
Bir linklesene bir.
Şunu.
Vulnerability.
Bunu alayım mı?
Ne olduğunu bilmiyorum ama al istersen.
Eşya alacağım zaten.
Ben ne alacağım? Ben Shrink Ray alacağım galiba.
yüzde altmış sekiz. Aldım abi. Daha sürprize gerek yok bence.
Al abi.
Oha! Oha!
altmış sekiz çok iyi. beş yüz yirmi üç A D.
Oğlum benim şey oğlum üç yüz elli armorum var, üç yüz dokuz büyü direncim.
<laughs> Za. Baba ne oluyorum? Oha herifler. Ne oldu oğlum? Oha. Helal. Şimdi.
Ya prizmatiğe mi gideyim?
Alıyorum, prizmatik alıyorum.
Yoksa şey mi alayım? Ya bir tane şundan alacağım ya.
Ah çıkmadı be.
Niye böyle bir şey yaptım hiç bilmiyorum. İkisini şeyden denedim, Örs'ten. Şey için ama şu vurur ya Mundo'ya.
İyi oldu, iyi oldu, evet. Benim Rengar'ı tutmam lazım benim.
Rengar çok sıkıntı bu arada. Bunları benim satmam lazım da yedi yüz elliye satıyor kanka. Örs parasına satıyor.
Rengar yukarıda.
Çok iyi lan.
Çok eğlenceli lan böyle.
Bana, bana odaklandılar ya.
<laughs> Evet.
bin beş yüz vurmuş. Bence iyi ya bu. Ee, ben bir ebedi alayım.
Twin Mask. Twin Mask.
Öyle mi diyorsun? Dur deneyeyim o zaman.
Alayım mı?
Ah siktir be. Köstekleyici orak iblis kral tacı var lan.
Tamam. Başka bir şey alıyorum.
Sen Twin Mask şundan al. Şundan al. Benden bayağı A D falan alacaksın. Yine benden alıyorsun bir şeyler.
Alayım mı?
Al, ben de alacağım sonra.
Hadi. Ama bir şey satmam lazım. Ne satacağım onun için?
Bilmiyorum kanka.
Dur bir sonraki round. Gerçi bitmiş lan.
Çok garip bir build yaptım ama ne.
Bunlar sıkıntı çok. Ay yavaşladım ya. Az siktir. Abi o yavaşlamayı...
Çok sıkıntı yalnız. Adam yine ultisi geldi.
Ah. Aldın. Aha. Hayır. Uf.
Aa, yendik lan. <laughs> Yendik, bitti bitti.
Yendik mi? Diğeri nerede? Diğeri de mi öldü?
Öldürdüm onu zaten en başta.
Hayır, hayır. Hah.
Öldü.
Oha.
Oğlum.
<laughs> Ne olduğunu anlamadım lan.
<laughs> Hayır lan, ben tek başıma alabileceğimi düşünmedim de adamlar <laughs> ikisi de tak tak. Of ya.
Abi işte adamlara ulaşabildiğin anda ölüyorlar zaten.
Ya abi çok enteresan.
Güzeldi.
Okey. Kaydı dur.